Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aa, zil çaldı arkadaşlar.
Bakalım.
Hemen bir video kes. <laughs> Bir baş bakalım zile. E, birisi yok.
Ama su var. Bir tane fokurduyor.
Oha.
Oğlum yok sesi.
Oha!
Arkadaşlar bakın.
Unicorn bardaklı.
Lan unicorn.
Yoksa
Yoksa unicorn zebaniye mi dönüşeceğiz?
lan.
Arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah.
Kapıyı da örtelim bari başka.
Aynen. Mete gel.
İnşallah kötü bir şey olmaz. Bence içmeyelim ya.
Ya ama çok merak ettim şimdi ben de ya.
Bak oğlum en fazla ne olabilir ki?
Mete içerse ben de içerim.
Dur Mete, Mete dur. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kerem gel kameraya.
Mete içerse ben de içerim.
Bir dakika. İç, içmeden önce.
Mete içersin. Sırayla böyle. Hayır hayır Mete Mete Mete.
Mete içerse ben de içerim.
Neyse. İçiyorum.
Arkadaşlar bir saniye bir versene.
Ya dur.
Lan dur Kerem.
Fokurduyor bu arada çok fena bir şekilde.
Neyse bunu bir kenara bırakalım. Mete neler oluyor?
Oğlum.
Ya neler oluyor Mete?
Aa, ver ben şunu koyayım sakın.
Mete, Mete hadi numara yapma kalk.
Mete.
Mete numara yapma.
Ya Mete numara yapıyor alt tarafı ya. Ee.
Mete.
Lan.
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 Lan. Lan. Lan.
Aa!
Geliyor. Terlik al.
Arkadaşlar. <laughs>
Yine de bitti.
Bıçak. <laughs>
Arkadaşımı dövmek istemiyordum ama zorunda kaldım.
Mete bunu verin.
Mete. Mete.
Gel Mete.
Kalk.
Gel. Birimiz daha içelim şimdi.
Gel taş kağıt makas.
Ben başlayayım. Böyle.
Tamam öyle olsun. Arkadaşlar çok kötü oldum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay çok korkuyorum ya. Baray'ın dediği gibi cesur olacağız. Unutma yavrum musun? Baray. Lan.
Lan. Lan.
Lan.
Lan.
Arkadaşlar. Baray.
Baraya ne oldu?
Baray kalk. E tamam sen de numara yapıyorsun dur belki. Bu sefer sen numara yapıyorsun.
Oğlum. Numara mı yapıyorsun ya?
Lan. Lan.
Lan.
Lan.
Aa!
Lan.
Aa!
Aa, aa, aa. Bu sefer de anneanne terliği olsun.
Arkadaşlar saklandım.
Ben de saklanayım.
Şöyle bir yere. Hayır. Lan!
Hayır.
Geldi.
Hayır.
<laughs> Geldi.
Mete.
Geldi. Geldi.
Şimdi seni öldüreceğim. Ah, ah.
Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Elim acıdı neden?
Geliyor lan. Kapıyı aç. Kilitledim tamam.
Arkadaşlar.
Kilitledim. Oh. Oh.
Artık açamaz ya.
Kilitleyeyim gerçekten de korkuyorum.
Oldu.
Ha.
Bakayım şöyle. Orada. Arkadaşlar ne yapacağız?
Oh da bekliyor bizi.
Orada. Orada. Bir dakika. Ah!
Oh!
Ne oluyor? Elime şey aldım arkadaşlar.
Ben neyi alayım?
Yastık aldım.
Aç bunu.
Ana aç. Hadi. Arkadaşlar açıyoruz.
Açtım.
Bismillah.
Aa!
Ay!
Oh!
Oh!
Jiletle. Bu jilet değil de.
Ah! Arkadaşlar.
Acıtır bu ya.
Baray. İyi misin? Baray. İyi misin kanka?
Baray ne oldu sana ya? Bize saldırdın.
Nasıl ya?
Evet.
Arkadaşlar neler, neler oluyor bize ya?
Bu sefer ben içiyorum lan. Cesaretim geldi.
Kerem. İç Kerem. Ama çok dikkat et kendine ne olur.
Hmm,
Mete gel.
Bir saniye hemen geliyorum.
Çok korkuyorum bir yandan da bir yandan da cesurum.
Kerem arkadaşlar bir şeye dönüşürse, bize saldırmaya çalışırsa kafasına bu montu kapatacağım arkadaşlar.
Yapma yapma, benim hobim var, fobim.
Ee, ar-
İşte bir şeyle vurursunuz belki. Belki bayılırım.
tam fobisi varmış Kerem'in arkadaşlar. O zaman sana şey elektrik çarp.
Ne içiyor? İçti. İçti arkadaşlar, içti. Arkadaşlar içti. Arkadaşlar geğirdi. Arkadaşlar bayıldı.
Lan!
Mete gel. Mete yaklaşma. Yaklaşma, bizim gibi her an zebaniye dönüşebilir.
Planım var.
Mete, Mete kaç.
İşte işim bitti. İntikam. Unuttun mu ben zebaniyim.
Kaç.
Hayır! Hayır!
Watch up, watch up, watch up.
Maça maça. Oh.
Dövdük onu arkadaşlar.
Kerem.
İyi misin?
İyi misin?
Kerem kalk.
Kerem. Kerem.
Kerem kalk.
Kalk. Hadi. Sabah hadi oldu akşamı. Kalk. Hadi.
Lan yine kafana vur.
Hadi.
Tamam tamam, ne oldu bu arada? Değişik hissettim.
Ah.
Gelin arkadaşlar.
Ah.
Kerem. Tamam bitti.
Bitti. Geçti artık.
Arkadaşlar.
Lan hepimizin bir anda başı ağrıyor.
Oh. Ay.